Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, tahtacı ile ilgili bir video çekmiştim. Balina ile ilgili de hemen bir video yayınlamak istiyorum. Şimdi bu balina malum bir hayvan. Bu hayvana neden e, borsada birine benzetiyorlar? Onu söyleyeyim. Malum balina büyük bir hayvan. Biz küçük yatırımcıyız. K Y'yiz. Büyük yatırımcılara balina diyorlar borsada. Şimdi bu büyük yatırımcılar yani balinalar hisselere gelirler, olağan dışı fiyatlanmalara sebep olurlar. Hissenin normal yükselişini bozarak yaptıkları yüklü alışlarla, yazılan yüklü desteklerle hisseyi sürerler. Bazen bu iki gün, üç gün olur, bazen bir hafta olur, bazen bir beklenti süresi kadar olur, bazen on beş gün olur. Bunların bazıları piyasa dolandırıcısı olarak atfediliyor. Bu piyasa dolandırıcıları genelde tek takılmazlar. Kendine özel grupları vardır. Girdikleri hisselerde algı yaratırlar bütün platformlarda. Yatırımcıya gel gel derler. Yatırımcı geldiği zaman satış yaparlar. Diğer türlü balinalar, bunlar e, diğer balinalarla birlikte hareket ederler. Sektör olarak yükseltirler hisseleri. Örneğin bakarlar sıcak taze bir konu nedir? İşte Covid ile alakalı. Hemen ilaçları yükseltmeye başlarlar. Gıdayı yükseltmeye başlarlar. Bakarlar atıyorum İzmir'de bir deprem olmuş. Hemen çimento firmalarını sıra sıra yükseltirler. Tabi arkadaşlar bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Ben gördüklerimi anlatıyorum. Tabi burada bunların kullanmış olduğu teknoloji biraz daha farklı bize göre. Çünkü e, bütün platformları takip ederler bunlar. İletişim ağları kuvvetlidir. Hatta öyle ki bir olay haber olmadan önce bu haber bunlara ulaşır ve siz bu haberi aldığınız zaman o aldığınız bilgiyle işlem yapmaya bir bakarsınız gitmişsiniz. Hisseye bir bakmışsınız, hisse yüzde beş yüzde altı olmuş. Yükselmiş zaten hisse. Siz dersiniz ki alayım ya, nasıl olsa tavan olacak. Siz alır, alırsınız, ondan sonra bir bakmışsınız bütün herkes aynı haberi duymuş olur. Hisse birden geri çekilir. O çekilmede genelde balinalar çıkar arkadaşlar. Bu taze konudaki bir balina hareketiydi. Bir yöntemleri yok, bir sürü yöntemleri var. Girerler bir hisseye. Tahtacılar balinalara izin verir arkadaşlar. Sonuçta hisseyi yükseltir ee, ve kendisi de bundan faydalanır tahtacıların. Ama herkesi sokmazlar tahtalarına. Yani bir ölçer tartarlar. Bakarlar ki evet bunun gücü var. Tamam derler, hadi sen yap hareketini.
E, ama tahtacı bakar ki çok gücü yok. E, yani yap, yaptığı hareketleri de beğenmezse tahtacı tahtasından atar. Önüne bir set çeker. Balina'ya der ki al alabiliyorsan, paran varsa. Balina da tamam parası var ama sonuçta tahtayı alacak kadar da parası yok. Şimdi sonuçta tahtacının elindeki maliyetler düşük ve tahtacının tahtadaki süresi sınırsız arkadaşlar. İstediği kadar durur tahtasında. Ama balinanın öyle bir şeyi yok. En baba on beş günde bir çıkacak. Başka hisseye atlaması lazım. Bunu bildikleri için ve paralarının durması demek onlar için zarar demek arkadaşlar. Balinalar için. Tahtacılar için problem yok. Onlar istedikleri zaman istedikleri kadar hisseyi yükseltebiliyorlar. Balinalar hisselerden hisselere geçiş yapar. E, yatırımcı odaklı değillerdir. Hiçbir yatırımcıyı düşünmezler. Kendilerini düşünürler. Yapmışları, yaptıkları hareketlerde de hep bir panik, korkuya sebep olurlar. Ani devre kesmeleri, yüklü lot satışları, birden yüklü lot alışları, bunların hepsini yaparlar. Siz zannedersiniz ki hisseden çıkıyor herhalde dersiniz. Sizi terste bırakır. Bir bakmışsınız satış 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 yapmış. Yatırımcının satışından sonra hemen bir bakmışsınız destek kademelerine bir alış girer. Herkes terste kaldı. Ne oldu? Satan alttan alamadı. Elindeki lot sayısı azaldı. Yani bu bir tane doğru yok balinalarda. Bir sürü doğru var. Bir balinanın hissenize girdiğini nereden anlarsınız? Hisse uzun bir süre yataydaysa birden normalde örnek veriyorum yüz binlik bir hacim yapmışken hisse yükselmediği halde yataydayken yüklü miktarda aynı seviyelerden örnek veriyorum bir rakam belirlemiş, o rakamın üstünü almıyor ama altına ne yazarsan yaz alıyor. Gün sonunda bir bakmışsınız normalde bir kurum ortalama yirmi bin lot alıyorsa o gün ekstrem iki üç kurumun iki yüz üç yüz bin lot aldığını görürsünüz. Sonuçta bu almış olduğu lotları miraslık almadı. Tabii ne yapar? Ondan sonra ikinci gün tekrar ya alış yapacaksa yapar. Ondan sonra kendi yöntemini, metodunu dener. Ne yapar? Belki bir süre yüzde iki, yüzde üç götürür. Ondan sonra bir tavan yapar. Herkes geldiği an malını satar. Yani balina kendi malına kendi alıcı bulacak arkadaşlar. Bunun da çeşitli yöntemleri var. Adam örnek veriyorum sabahleyin hacimin az olduğu bir vakitte küçük bir alımla BIST yükselene sokar. Yatırımcının dikkatini çeker hisse. BIST yükselenden gören yatırımcı gelir hisseye yatırım yapar. Hisse yükselirken o kademelerde size hissettirmeden daha önceden almış olduğu lotları parça parça size satar. Sonra bir bakmışsınız hisse tavana gitmemiş, aşağı doğru çekilmiş. Sonra zarara satışlar başlar, aşağı doğru iner. İndikçe de e, tahtacı bu sefer görevini devralır. Aşağı doğru çeker hisseyi, istediği lotlarını tekrar geri yerine koyar. Yani en başındaki çıkan lotları geri yerine koyar. Balina karını almıştır. Başka hisseye geçmiştir.
Yani balinalar bu şekilde hareket ederler. Yatırımcıyı düşünmezler. Tahtacıyı e, mutlaka izlerler. Tahtacı tahtasında müsaade ediyorsa onlar da ona bir jest yaparlar. Bu konuda iki jest gördüm ben şu ana kadar. Birinci jest, örnek veriyorum, alış kademelerini balina yazar. Tahtacı yüklü lot, yani önüne atıyorum bir on binlik set mi çekilmiş yatırımcı tarafından. Tahtacı baskı yapmadığı için on bin lotu kendine alır tahtacı. E, hisse yükselmeye başlar. Tavana gittiği zaman arkadaşlar ilk balina yazar, sonra tahtacı yazar. Tabi araya bir yatırımcı koyar. Blok alış yazarlar arkadaşlar. Bir bakmışsınız dokuz emirde atıyorum doksan bin yüz bin lot alış yazılmış tavana. Bu yatırımcı işi değil, anlarsınız. Sonra ee, bu tavanın hemen öncesinde bir iş olur. Yani bu tavan kitlemeden önce kademelerdeki alan o yüklü lotları tahtacı yatırımcıya verir. Yani yüzde on gibi bir rakam kazanır. yüzde beş, yüzde altı neyse kazanır. Ee, en son işlemin yapılacağı gün balina satış yapacağı zaman e, tavana yazılmış olan alışlar iptal edilir. Balina satışını gerçekleştirir ama burada istenilen yatırımcının o rakamı oradan alıp devam ettirmesi değil, tahtacı aynı rakamdan lotları geri alabilmesi için tabiri caizse hayvan gibi satış yapılır. Bir bakmışsınız tavanda yüklü miktarda alıcı varken tavanın erim, erimiş, yani iptal olmuş tavan. Hisse devre kesmiş. Bir panik, bir korkuya sebep olmuş. Devreden çıktıktan sonra bir bakarsınız hisse biraz yukarı çıkacakmış gibi yapabilir. Sonra birden bir çekilir aşağı doğru. Önünüze habire tahtada en çok lotu olan kurum önünüze böyle satışları yar. Sizi aşağı doğru çeker. Düşük maliyete getirir. Oradan lotları tekrar sizin elinizden zarara sattırıp alır veya alamaz. Bu şekilde çoğu hissede denk geldim. Tabi bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Dediğim gibi bir günde ters köşe de yapabilir. Aşağı devre kestirir. Sen de dersin ki ha, panik, korku, hemen satayım. Bir bakmışsın tekrar tavana gitmiş, kitlemiş gene. Bunu da yapabilirler. Yani bu işte bir tane doğru yok. Ama tahtacı ile balina konusunu artık netleştirelim. Tahtacı tahta yapar, düşük maliyetlidir, günlükçü değildir, ee, hiçbir zaman acelesi yoktur. Yani bu konuda e, balina vakti azdır, parası evet çoktur ama tahtacı kadar çok değildir. Tahtacı izin vermese tahtada işlem yapamaz. E, balinalar dediğim gibi hisseyi yatırımcıyı kendi bulur. Paylarını sattık, sattıktan sonra da hissenin düşmesine sebebiyet verecek şekilde satış yapar. Ee, bu şekilde yani balinalar, benim anlatmak istediğim bu kadar bu konu için. Ee, hemen hemen her hisseye balinalar belli dönemlerde girer.
E, ticaretini yapar, çıkar, başka hisseye geçerler. Yani balina konusunda da tahtacı konusunda da artık netleştirelim. Arkadaşlarım bazıları diyor ki işte tahtacı diyor balinaya. Bazısı balinaya tahtacı diyor. Karıştırıyorlar yani her ikisini. İkisinin arasında aslında ciddi bir fark var. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayan varsa abone olsun lütfen. Çünkü ben burada bir emek sarf ediyorum. Videolar yüklüyorum ve bunu herkesin anlayabileceği bir dilde anlatıyorum. Ee, ve en temel konuları söylüyorum ve hiçbir videomda arkadaşlar burada söyleyeyim, yatırım tavsiyesi vermeyeceğim. Hiçbir hisse ismi söylemeyeceğim sizlere. Bu hisseyi alın, satın, tutun demeyeceğim. Burada maksat yatırımcı neyin ne olduğunu bilsin. Örnek veriyorum. Yani borsada mesela yazıyor ekranda gelen tedbirler neler, bunu bilsin arkadaşlar. Yani brüt takas ne bilmiyor adam. Tek fiyat ne bilmiyor adam. Ya hisse senedi nasıl alış yapılır onu bilmiyor adam. Yani en temel konuları biz burada işleyeceğiz. Duyduğunuz ama anlamını bilmediğiniz şeyleri burada öğreneceksiniz. Ben de kendimi geliştiriyorum. Ben de yeni şeyler öğreniyorum. Ee, yeni şeyleri öğrendikçe, bunları teyit ettikçe buralarda video yayınlayacağım. O yüzden bana destek olursanız sevinirim. Arkadaşlar buradaki her şey ücretsiz gördüğünüz gibi. Yani videolar bazen on dört on beş dakika, bazen on iki dakika, bazen on dakika. Yani videoların bir, bir dakikası, iki dakikası izleniyor. Ee, inanın videolarını tamamlayın. Ee, İlla ki işinize yarayacak bir iki kelime olur. Bu kelimeler de sizin için faydalı olur. Normalde bu eğitimleri biliyorsunuz. Yani çeşitli kişiler e, para karşılığında yapıyor. Belki de bu hiç bunları bahsetmeden daha ileri seviyeyi anlatıyor. Unutmayın, birinci basamağa çıkmadan onuncu basamağa atlamak mümkün değil. Her zaman o dokuz basamak boş kalacak. Öyle olmaz. En temelinden başlayın. Madem ki e, borsaya yatırım yapıyoruz, bunu öğrenmek zorundayız. Buna vakit ayıracağız. Yani zaten görüntüde bir şey yok gördüğünüz gibi. Sesle de dinleyebilirsiniz kulaklığınızı takıp. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.